Herkese merhaba, ben Mehmet. Bugün Retro Royale modunu oynayacağız. Destemiz Tomruk Tuzak destesi. Goblin çetesi yerine korumalar aldım çünkü Goblin çetesi on dört level. Korumalar da gayet güçlü. Ana destemde bile var. Bu şekilde oynayacağız. Hadi maçlara geçelim. Ve ilk rakibimiz Augustas K iki bin bir. Augustas K T. Neyse öyle bir şey okunuyor herhalde. Tamam. Şöyle başlayalım, destekleyemesin. Onlara da izin vermem yalnız. O kadar değil. Sen şöyle gel. Önce tomruk sonra buz ruhu. Ya bir tane koruma hepsini kurtardı. Eyvah, dart geliyor. Neyse biz öndeyiz. Hem prensesimiz daha hayatta. Ona da iksir atmak zorunda. Zorunlu. Prensese bir şey at. Hemen atayım fıçıyı. Tamam, bir tane koruma ona yeter. üç iksir daha harcadı. Ve bu yüzden ben de üç iksir harcayacağım. Ama benimki saldıracak. üç tane minyon şövalyeyi aldı ya. İşte bir seviyenin bile önemi büyük. on dört level diye hemen ölüyor. Güzel. altı iksir biraz ağır kaçtı yalnız. Tamam, beklerim. Koruma atsam koruma atar. O yüzden şövalye çıkayım ya. Tazıyı atsın, bence sorun değil. Şöyle atsak. Buz ruhu ölmeden atlar bence. Evet, atladı. Hmm, yok onu alamayacağım. Umarım bir kez vurursun. Tamam. Arkadaki yani bir kez vurdu. Neyse, buna da şükür. Fıçıyla olmayacak ya bu iş. Ama adam, adamın okları olduğu için zarara girmiyorum. O yüzden hala fıçıyı sallayabilirim. Hmm. Kötü pozisyon. Aa, yıldırım. İkinci prenses neredesin? Güzel korumalar hallediyor orayı.
Aha. Bir canı kaldı. Hayır hayır, oraya dart gelmeyecek. Hayır. O adam ne yapıyor ya buraya? Hayır, hala izin vermeyeceğim. Atar şu dartı da tomruğu atayım ya. Güzel. O prenses o canla yaşayacak. Onu o kadar atacaksın. Hayır hayır. Ah be. Gene yine de iyi yaşadı. Tamam, siz vurun. O sırada ben de senin tazını savunayım. Tabii ki yıldırımı var. Şöyle arkadan hazırlığımızı yapalım. Tamam, öldü sayılır. Prenses bir vuruş. Tamam. Bir buz ruhu lazım oraya. Dart. Gelir misin? Ucundan kaçtı. O adam ne mezar taşı dikti ya. Birinci arenadaki gibi. Onlar böyle yapıyor genelde. Oklar mı? Yıldırım mı? Yıldırım. Şöyle prenses, prenses koruyalım. Ad- Vay be. Hiç böyle bir şey yapmayı düşünmemiştim. İttirdiğim için vuramadı. Tabii Dart'ın vuruşunu şey gördü. Avantaj. Hay hay, prenses kaynıyor maşallah. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Seni vurur muyuz şöyle? Vururuz. Vurun. Ve mükemmel bir galibiyet. O ne güzel bir savunmaydı ya. Şövalyeyi ittirdiğim için vuramadı. Vay be. Ve Zerrah eli geldi. Hmm, iki bin yirmi dört şeyi var. Sanırım on yedi galibiyet alındığında veriliyor o ünvan. Mükemmel. Sen şöyle gel. Hiç fark etmez. Onlar çete değil, korumalar. İzninle bir saldırayım şöyle. Yalnız. Burada vurmamız lazım. Hmm, üç iksir. Tamam. Şu an hasar yemeği bile göz almamız lazım. Felaket ölürse biteriz. O yüzden böyle atacağım. Gelecektir bence. Bence gelir. Şu an hasar bile yiyebiliriz. Yeter ki şövalye, şey felaket. Ne yapıyorsun? Tamam, yeterli. Şöyle şövalyemizle tutalım bunu. Mükemmel. Korumalar da tam ölüyormuş ha. Goleme. Aha, tomruğu çıktı.
Bir can. Mükemmel. Golemle avcı biraz saçma ya bana geldi. Saçma geldi bana. Yani evrim olsa neyse. Adam acaba evrim olmadığını unuttu mu? Bir anlığına. İki vuruşta öldürüyor ya. Şimdi şöyle atsam bence biri vurur ya. Sizce? Vurur diyenler kaybetti. Goleme vurur muyum oradan? Bir goleme vursaydım be. Tamam. Ben onu çok rahat savunurum. Hiç sorun değil. Ya koskoca goleme şey atıyor, şövalye atıyor ya. Şövalye ne yapsın? İnsan bir ne bileyim gece cadısı atar, elektro ejder atar. Şövalye ne ya? Bir de önden gönderiyor şövalyeyi. Of mükemmel. Vurun vurun. Babanızın eşyasıymış gibi vurun. Mükemmel. Adam kötü oynadı ya. Ve alfabesinde ne olduğu belli olmayan birisi geldi. dört galibiyet mi? Hmm, sanırım yeni başlamış veya yenilmiş bol bol. Olur, hiç sorun değil. Gel buraya, hadi gel vur. Bir mızraktan bir şey olmaz. Sanırım tomruk tuzağa karşı tomruk, tomruk tuzak. Ama onda çete var, bende korumalar. Ha, sende dart varsa roketin yoktur. Ya şöyle bir şey vardı. Böyle atınca vuruyordu şeye, darta. Evet, en iyi pozisyonda attık. Bu özel bir taktik. Eğer dibine atarsanız veya bir tık uzağına atarsanız e, darta atlayamıyor. Onu biraz uzağa attı sanki. Evet. Şunları bir tanklayayım ya. Mükemmel. Onlar vurur. bir, iki, üç. Mükemmel. Bir prenses gelir mi?
Tamam, gelmiyorsa ben saldırıyorum. Saldı mı gerçekten? Eğer saldıysa ben sizi diğer maça aktarayım. Maç salan rakibimizden sonra son rakibimizi bulduk. Mini T. Adam maçı salmış ya. Ne, ne iş? Destemiz aynı ama adam maçı salıyor. Tek farkı Goblin çetesiyle korumalar. Ve yine aynı V S. Bakalım korumalar mı çete mi? Şuraya atayım. Evet, bu da çete oynuyor. İki mızraklı olduğu için buz ruhunu öldüremezler. Şöyle gel. Fıçı gelecektir bence. O dağlar taşla atıyor. Şöyle atayım. Tüh be. Ha, tamam, yine aynı şeyi yapacakmış zaten. Hmm. Bir korumalar atayım ya. Şövalye atacaktı. Şövalye atacak bence. Hmm, korumalar pek işe yaramadı. Bekleyelim. Adamdan tomruğu çıkartmamız lazım ya. Tomruğu çıkartırsak fıçı artı buz ruhuyla vururuz herhalde. Ya nasıl nasıl tahmin ediyorsun? Benim prensesim alır yalnız. Alırsın değil mi? Bak ya. Rakipte olunca rakibimki alıyor da benimki almıyor. Ha, o prenses benimkini alacak sanırım. Şöyle koruyalım. Bir felaket kullanalım ya. Hiç kullanmıyoruz. Tomruğu çıktı, tomruğu çıktı. Şöyle önden atıyorum. Biraz vurun la. Ha, vuruyoruz. Hayır hayır. Seni koruyalım ya. Tüh, koruyamadık. Bir vuruştan zarar gelmez. Genelde gelmez.
Benimki hayatta, onu koruyacağım. Ona bir iksir harcasın ya. Şimdi bir goblin arkadan bir yerden gelir gider. Vurur falan. Korur muyuz şöyle? Adam artık bıktı. Haklı yani, bıktı. Ah be, prensesi tutturamadık. Elim kaydı. Şöyle tut bakayım onu. Adam. Hmm, tersten geliyor, mantıklı. Şövalye varken niye tersten gelmesin? Yalnız şu goblini alın artık. Hasalar da eşitledi ya. Hatta öne geçti. Yok yok. Bir saniye. Ya ayrıldılar. Benim şövalyem ölsün. Şu iki... Yok, çete geliyor şimdi de. Eyvah. Adam fena kart biriktiriyor. Tutamıyoruz. Mecburen şu ikisini tomruk sallayacağım. Bu böyle olmayacak yoksa. Adam çok fena prenses, birik- prenses biriktiriyor. Dur. Seni alacağım la ben. Adam belki tomruğu boş yere atar. Tomruğu oraya attı. Alamadık mı? Yok artık. İkisini alır mıyız? Mükemmel. Şöyle araştıralım. Şöyle prenses şey buz ruhu taklasın diye. Yoksa adam prenses de prensesimi, prensesimizi alıyor. Evet, son iki sıfırcı gelecektir. Hazırım. Ve çok tempolu ve prenses hanem bir son maçtı. Ne prenses biriktirdi ya. Alama, alamıyorduk bir daha. Ha. Tomruğu atmasam yani çok sıkıntıydı. Kaybedebilirdik. Vay be. Ve ikinci lige ulaşıyoruz. Yeni arena. Tamam. Şu ödüllerimizi alalım. Bir sandık var. Buraya gelmenizin şerefine şunları açalım bakalım. üç yıldız. İyi oynadık. Emoji mi? Ben emoji istemiyorum ya. Bir sürü emoji var zaten. Yok artık. Arda arda iki tane emoji verdi. İlk defa böyle bir olay yaşıyorum. Şöyle sağ sollara dokunuyorum. üç yıldız. Bundan da emoji vermezsin herhalde. Tamam, bu işime gelir. Başka ne var? Buradan bir sandık açalım. <clears throat> Bir şerefimize, kazanmamızın şerefine dört yıldız ne geliyor? Tamam, bu da olur. Envanteri açtı. Güzel maçtı. Bu deste iyi iş yaptı. Güzel oynadık. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.